Merhaba arkadaşlar, Çok Kolay YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Xiaomi Note sekiz Pro modellerinde kulaklık ve hoparlör sesini nasıl yükselteceğiz bunu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar telefonumuzun ayarlı arama kısmına giriyoruz. Buraya yıldız kare yıldız kare üç yüz altmış dört altmış altı otuz üç kare yıldız kare yıldız yazıyoruz. Şimdi Engineer Mode açıldı telefonumuzda. Burada iki defa sağa kaydırıyoruz. Hardware Testing kısmına geliyoruz. Buradan Audio'ya giriyoruz ve peşinden Volume kısmına geliyoruz. Şimdi burada Audio Playback var. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şuradan üçüncü seçeneğe tıklıyoruz. Burada üç bölü dört Pole Headset var. Şimdi ben bunu daha önce yükseltmiştim. yüz altmış yaptım. Buraya yüz yirmi dört olarak gelir. Sizler de buraya tıklayarak silip yüz altmış olarak değiştirin ve ardından set kısmına basın. Şimdi bura kulaklık sesi içinde, hoparlör içinde headset ve speaker kısmı var. Buraya da geliyoruz arkadaşlar. Burada aynı şekilde yüz yirmi dört olarak geliyor veya daha düşük değerlerde gelebilir. Burayı da silip yüz altmış yapıyorsunuz ve ardından set kısmına basın. Daha sonra geri diyerek buradan çıkabilirsiniz. E, hatta bu menüden tamamen çıkabilirsiniz. Sonrasında telefonunuzu bir defa yeniden başlatın. Tekrar açıldığında sesin yükselmiş olduğunu sizler de göreceksiniz. Note sekiz Pro modelinde bu şekildedir. Diğer modellerde de aynı şekilde deneyebilirsiniz. Eğer aynı menüler çıkarsa bu şekilde yapabilirsiniz. Takıldığınız noktalar olursa da yorum bırakın. Ben elimden geldiğince hepinize dönüş yapmaya çalışacağım. Ee, işlemlerimiz bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenip paylaşabilirsiniz. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.